Şimdi çok güzel bir teoremden bahsetmiştik. Hatırlıyor musunuz? A kare artı B kare eşittir C kare denklemi sağlayan pozitif tam sayılar için A üçten büyük bir asal sayı ise B on ikinin bir tam katı olmalı. Bunun için önce yardımcı bir teoremi ispatlamak istiyorum. Nedir o? A bir asal sayı ise, iki dışında bir asal sayı ise A kare eşittir B artı C olur. Üstelik B ve C ardışık sayılar olur. Hemen A, A kareyi yalnız bırakıyorum. Nedir? C kare eksi B kare olacak. A kare eşittir C kare eksi B kare. Yani görünüyor mu? Yani C eksi B çarpı C artı B'dir. Bir asal sayının karesi iki tam sayının çarpımı nasıl mümkün? C eksi B birdir. C artı B A karedir. Yani C eksi B bir ise ardışık sayılardır. Bu da şu anlama gelir aslında. Seçtiğim her bir asal sayı için bir Pisagor üçlüsü elde edebilirim bu yöntemle. Nasıl? A, B, C için A üç olsun. üçün karesi C artı B'ye eşit. üçün karesi dokuz. Ardışık iki sayının toplamı dokuz. Kim onlar? dörde beş. beşi seçtim. beşin karesi yirmi beş. Hangi ardışık iki sayının toplamı yirmi beş? on iki, on üç. yedi için yedi, kırk dokuz karesi yirmi dört ve yirmi beş olur. Son olarak on bir için on birin karesi yüz yirmi bir, altmış altmış birdir. Haydi bakalım. on bir, altmış, altmış bir. Görüşmek üzere.